Merhaba arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün annemin köyüne iniyoruz size. Dikkatli bakarsanız düğüne çok dikkatli bakın. Göreceksiniz. Ama öyle taş atmam lazım.
Tamam, daha atma. Belki kızarlar. Balıkları görebilir miyiz? Bak, gördünüz mü balıkları? Bekle bakalım.
Ben göremiyorum.
Bekle, düşersin. Bekle, göreceğiz.
Anne, anne bunu.
Bak, ben görüyorum. Sen göremiyor musun?
Evet.
Dur, düşeceksin.
Hayır.
Gel şu tarafa gidelim, oradan bakalım. Dur, tamam, burada dur. Düşersin içine. Lütfen.
Arkadaşlar, şunu girmek ya.
<laughs> Hadi gel, gidiyoruz. Burası çok tehlikeli. Buradan da bakalım nereye gidiyorsun.
Nerede?